Herkese merhaba. Bu akşam sizlere e, yine engeller hakları, engellerin hakları üzerinde bir e, konuşma yapacağım ve e, çok önemli bir konuyu ve basın açıklamasını sizlerle paylaşacağım. Yarın çok önemli bir basın açıklaması yapılacak Ankara Kızılay, e, Ankara Kızılay'da. E, bu, bu konuda tüm sivil toplum örgütlerinin, engelli ailelerin ve engelli bireylerin, milletvekillerinin, e, tüm hak savunucuların, aktivistlerin yanımızda olacağını düşünüyorum. Engelli bireyler gerek istihdam edilirken yaşadığı zorluklarla, gerek bakım ücretlerindeki kısıtlamalarla, gerek engelli maaşlarının kesilmesiyle birçok hak kaybı yaşarken şimdi de Ö T V'siz araç kullanımı hakkında yeni bir düzenleme geliyor. Bu düzenleme tamamen bir engelli için yaşam kalitesinin düştüğü, e, ve engelli bireyler için çok büyük bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Çünkü bizler engelliler, e, araç alırken ba-, bazı engelli arkadaşlarımız özel terkibatlı araçlar kullanıyor. Bazılarımız ailelerimiz tarafından, e, ulaşım desteği sağlanıyor. Örneğin kendi adıma söylemem gerekir ki, e, gerekir ki, e, benim kullandığım araç, e, tamamen benim rahatım, e, rahat pozisyonda oturmamı sağlayan, e, ulaşımımı destekleyen ailem tarafından yapıldığı. Biliyorsunuz ki yerel yönetimlerde kullanılan toplu taşıma araçlarında engellilere uygun olmadığını görüyoruz. Sesli anonsların çalışmadığı, e, asansörlerin çalışmadığı birçok şehirlerde bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ve hastaneye gidip gelmemiz çok büyük bir sıkıntı oluyor. Sadece hastane için değil, bizler her alanda yaşama katılımda desteklenmemiz için erişebilirliğimizin olması gerekiyor. Bu yasa bizleri eve hapseden, evleri, e, evlerde bırakılan, toplumdan soyutlanan, haklarımızın elimizden alındığı bir yasa olacağını söylüyoruz. Ee, Engellilerin Haklarına Erişim Platformu adına da buradan dile getirmek isterim ki biz engelliler haklarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Var gücümüzle sesimizi yükselterek daha güçlü bir şekilde kendimizi daha çok duyurmak adına yarın bir basın açıklaması yapılacak. Ee, yarın çarşamba, yani saat on ikide Özel Eğitim Dernekleri Federasyonu, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, Uz Apartmanı, No yedi Taksim sekizde kat, e, kat no hemen iletiyorum. Kat no beş olarak burada bir basın açıklaması düzenlenecek. Tüm sivil toplum örgütlerine ve engelli hakları savunucularının, insan hakları savunucularının, milletvekillerinin, engelli ailelerinin, engelli bireylerinin bu basın açıklamasında yer almasını çok istiyoruz ve yanımızda olmanızı istiyoruz. Dayanışma bir gönül inceliğidir. Dayanışmayı yaşatmak durumundayız. Yoksa sadece engelliler değil, tüm kırılgan gruplar ve dezavantajlı gruplar bu haklardan mahrum bırakılacak ve gün geçtikçe tüm engellilerin ve tüm insanların haklarını gasp edecekler. Saygılar.